Sadi'nin sahnelerinde ekstra itina istiyorum Zehra. Işığı, dekoru on numara olmalı.
İtina ediyorum zaten hala.
Gerekiyorsa diğerlerinden kes, Sadi'ye ekle. Abin o senin. Tamam mı çocuğum?
Tamam hala, tamam. Ee, siz ne çabuk indirdiniz bunları?
Vallahi biz de anlamadık. Bu Onur indirdi kamyondan bunların hepsini. Doğru dürüst bağlamadık bile. Beş dakikada dizdi bunların hepsini buraya.
Beş dakikada. Bildiğimiz beş dakika.
Ben senelerce yanlış mumu tutmuşum. Buymuş benim aradığım meğerse. Bana bir şey daha bulun. Çevireyim bu kasada jonglör gibi havada.
Hakikaten o kadar iyi mi ya?
Valla vincin ucuna raket bağlayın, yemeğine masa tenisi oynayalım diyor. Biz gördüklerimizden sonra cesaret edemiyoruz oynamaya.
Tepsiye çay getirin, bağlayayım işte. Dökmeden çevireyim. Elimle yapamam, vinçle yaparım. Bu vincin ucu benim için uzun mu oldu?
E yaşasın merkez kaç kuvveti o zaman?
Ay.
Beni ekmeğimden edecek bu ya. Peki ben ne yapacağım şimdi?
Ya sana iş çok ya. Şu sandıktaki malzemeler içeri taşınacak, onları yaparsın sen de.
Yalnız onlar Sadi'nin malzemeleri ise ekstra dikkat etsinler Zehra. Lütfen. Söyle onlara kız.
Ne yani? Şimdi orada oturacak mı yani?
E hacı ama adamın zanaatı var. Ben şimdi onu getir götür yaptıramam ki yani. Hadi siz bunları taşırsınız. Hadi kolay gelsin.
Sadi'nin malzemelerine ekstra dikkat, ekstra özen istiyorum. Anladınız mı? Kırmadan, dökmeden. Hadi, hadi.
Hadi hala. Hadi, hadi canım.
Ustura bağlayın önce, tıraş edeyim ikinizi. On iki, iki kişi sakın. Adam olun adam.
Hay ben senin. Neyse bir levye bulalım da şu sandıkları açalım. Taşınacak çok mal var daha.
İşte işini işini elinden aldım işte. Taşın içinde hammalı gibi. Köleler. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Yapma lan. Herife bak lan. Vinçle şakası yapıyor.
Ne sandın?
<laughs>
<laughs>